Evet arkadaşlar, hızlıca konuya geleyim. Ben vardiyaya girdim. Trendyol'dayım. Sipariş geldi. Kaydı açmayı unuttum. Şu an alış noktasına geldim. Hazırlanıyor. Bakalım. Burası hazır vermiyor genelde. Of. Kolay gelsin. Ne zaman çıkar?
Bakayım. yedi sekiz dakika.
Tamam. yedi sekiz dakika. Böyle olduğu zaman üzerinizden siparişi atabiliyorsunuz. Zaman kaybetmeyelim. Bunda da hatta desteği arayacağım. Şimdi bunlardan sipariş aldığıma göre gün bir dakika bir geri nereye gidiyoruz? Yakın. Paket atma serüvenimiz, serüvenimiz başlamıştır. Korktum biliyor musun? Kadın sürücü ya. Kadın sürücülerden olduğum olası korkarım yani. Bu açısı iyi midir acaba kameranın? Bilerek de arkaya oturdum biraz böyle geriye. Ama orada bir de omzumdan bir sakatlık geçirdim. Hala sakat. Fazla kullanamıyorum. Bunları öyle söyleyeyim dedim. Bir günde bugün kaç saat çalışacağım? yedi buçuk sekiz saat falan çalışacağım. Ee, yedi buçuk sekiz saatte Trendyol'da ne kadar para kazanabilirsiniz? Ee, kaç paket atabilirsiniz? Bunları göreceğiniz. Güzel video olur ya. Ha bu arada e, şu an kask olarak Trendyol'dan aldığım kaskı kullanıyorum. Aşırı kötü bir kask. Tavsiye etmem. Bence almayın. Ee, kask altı buçuk lira. Nolan marka. N altmış galiba. Yani üzerindeki tek artısı şu pinlock. Başka hiçbir artısı yok bu kaskın. Ne çene pedi var, ne başka bir şeyi. Yani kötü bir kask bence. L S iki falan daha kaliteli anasını satayım. Kaskın böyle çene kısmını tuttuğum zaman çatır çutur sesler geliyor. Böyle kırılacakmış, kopacakmış gibi. Ama tavsiye etmiyorum. Aldığıma pişman oldum yani. Bunun yerine başka bir kask alabilirdim.
Bu zaten artçı kaskı olarak kullanıyordum ama kamera aparatını buna yapıştırdığım için o yüzden bununla şey yapıyorum şu an. Dur şimdi ya. Hangi bloktu? B blok. B blok. Şu on sekiz hangisi birader? Ben buna çok tutuluyorum ya. Hangi birine basacağım zilin şimdi?
Merhaba.
Buradan mı başlıyor? Buradan mı?
Trendyol Go siparişinizle ilgili yapacağınız görüşme kalite standartlarımız gereği kayıt altındadır.
Buradan mı? Buradan mı?
Sizi görüşmeye aktarıyorum.
<clears throat>
Merhabalar.
Merhaba, kapıdayım da açar mısınız? Evet. Gördüğünüz gibi ilk siparişi tamamladık. Bakalım gelir mi? Isı haritası. Oh, yemyeşil. Şimdi mesela dolanacağız ya da bir yerde oturacağız. Paket gelmesini bekleyeceğiz. İş yoğun olduğu zaman çok güzel oluyor. Ya aşırı keyif alı- alıyorum çalışırken. Çünkü böyle durmuyorsun. Sürekli bir yere gidip gelme şeyindesin. Keyifli oluyor ama şu an iş yok galiba bugün ya. Dünü ben çekecektim. Dün bu arada e, yirmi paket attım. beş saat çalıştım. beş saatte yirmi paket atarak yani iyi bir para kazandım. Bunu şu an göstereyim mi göstermeyeyim mi bakalım. Yani dünkü kazancım şurada beş nokta yirmi sekiz dakika diyor da yirmi sekiz dakikasını full molada kullandım. Yani beş saat çalıştım. Toplamda bin yedi yüz on iki lira kazandım beş saatte dün. Mesela ilk paketimiz kaç paraymış?
Şarjımız bitmesin. İdareli kullanalım. Paket geldikçe açarım ben de. Aradan on beş yirmi dakika geçti, daha ikinci paketi attı. Bugün işler bayağı düşük ya. Güzel iş yok bugün. Ama bugün salı bu saatte niye burada trafik var böyle? Sağ tarafa yaklaşıyorum. Sebebi ne acaba? Açı güzeldir inşallah ya. Farklı bir aparatla şey yaptım. Uzat, uzantılı aparatla şey yaptım bunu. Taktım kamerayı öyle. İyidir inşallah. Ama harbiden bu kask çok kötü ya. Hadi dayı. Market siparişi.
Sen nasıl taşıyacaksın ya?
Değil mi abla? Vallahi. Ama iptal edin abla bunu, götürmeyin.
Olsun, sen alacağın paraya bak.
<laughs> Kolay gelsin abla. Evet, sadece saç boyası kanka. Bunu sepete koymaya gerek yok. Şuraya sıkıştır. Gidelim. E, güzel yanları da böyle fazla ağır şeyler taşımıyorsun. Burası da az önceki gittiğimiz yere yakın. Şuradan gitsem mi? Şuradan gideyim. Ya kaçla gittiğimi göremezsiniz.
Niye böyle salak gibi sürüyorum? Omzum acıyor çünkü. Fazla böyle hareketler yapamıyorum motorda. Rahat kullanamıyorum. O yüzden abuk sabuk hareketlerim var. Okulları da hiç sevmem var ya. Okulları değil. Okul güzel. Eyvallah. Ortam yapılır. Ama yani ne bileyim. Okumak bana göre değil mesela. Ben okumadım. Liseyi bile bitirmedim ben yani. Lise bir terk. İyi ki de okumamışım. Boşa zaman kaybı geldi bana. Şimdi it gibi çalışıyoruz mesela. Bu da var. Hangi blokmuş? Az önce de şuraya geldik zaten. Oğlum adam akıllı yan yana yapsanıza şunu ya. Sormadan söyleyeyim. Trendyol'da evet eşofmanla çalışabiliyorsun. Ve kaskı da görün yani. Çok saçma bence. Kötü bir kask. Beğenmedim. Burun pedi şurada falan olması lazım bunun. Bıyıklarımın gözükmemesi lazım. Çene pedi yok. Fazla sevmedim ben. İyi günler. Açıl. Bugün tüm gerizekalılıklar beni buluyor. Ya bunu da takın mesela böyle. İyi güzel. Saat şu an kaç mesela? üç. İki tane paket attım üçe kadar. Ben on olduğum zaman kaydı tekrar açayım bakayım saat kaçta on olacağız. Böyle daha iyi olur. Hem kameranın şarjı da bitmemiş olur. Very good. Bu güzel.
Çekti mi?
Çekiyor şu an seni, hadi söyle.
Beni de ekle videoya, tamam mı?
Tamam. Nerede çalışıyorsun?
Tıkla gelsin Fiyu. Günlük otuz sekiz paket.
Vallahi şansınıza paket yok. Daha yedi olabildim. Saat dört buçuk. Ne bağırıyorsun lan? Saat dört buçuk. yedi oldum. üçteyken kapattıydım zaten. ikiydim. Çok kötü. Böyle olmaması lazımdı bunun. Yani şu an bir on iki on üç falan olsaydım iyiydi. Of! Oğlum denizin maviliği çok güzel lan. İnşallah kamerada benim gördüğüm gibi görüyordur. Harbi çok güzel duruyor mavilik. Bu arada Trendyol'un yeni zamları güzel. Harbi güzel yani şey, çalışma isteği doğurtturuyor. Doğru ya. Anladın sen onu. Çok rüzgar var ya. Hava bir de cidden soğuk. Şimdi diyeceğiz niye tek ayna var? Burada var, burada yok. Kırıldı. Yerinden koptu orası. Takamıyorum da. Kaynak falan yapılması lazım oraya. Onun montum benim buraya takılıyor. Şu şöyle oluyor. Kazaya kurban gideceğiz. dokuz olduk. Mesela şöyle bir şey var. Ee, kampanyalara giriyoruz. Diyor ki on bir sipariş daha tamamla. Toplam dört yüz doksan kazan. Yani yirmi paket attığın zaman ekstra, e, dört yüz doksan lira veriyor. Yani o da, e, paketin uzaklığına göre değişiyor. Eğer uzak mesafelere gittiysen, sürekli dört kilometre beş kilometre gittiysen toplam para, e, bin altı yüz lira falan oluyor. Ben mesela dün uzağa gitmişim, yirmi pakete bin yedi yüz lira aldım. Bu güzel bir şey. İşte kameranın şarjı bitti de şarja taktım şimdi onu. Onu da teslim ettik. Tamam diyelim. Kaç olduk? on altı. Kaç saat çalıştık bugün? dört buçuk saatte on altı mesela. Kaç para yaptık totalde? Dur şimdi onun parası da eklenecek bakayım. Daha eklenmedi. on beş pakete altı yüz yetmiş sekiz lira aldık. Totalde iki bin üç yüz doksan. Geldi mi? Hala gelmedi orası.
İki tane sipariş geldiydi az önce. İkili. Daha slotumuz var. İstersek uzatırız da. Paket durumuna göre uzatacağız. Ha bir de daha şu an bir saatlik molam var. Ee, molayı ben kullanmadım. Paket durumuna göre bakarım. Fazla iş olmazsa, aman abi sinyal ver. Fazla iş olmazsa molaya basarım. Alevli kendi kendine sayar. Trendyol'da alevli saat zorunluluğu var. Haberiniz olsun. Şurası. <clears throat> Ya on yedi ya da on sekizinci siparişe geldik. O sipariş ekranına bakmayın bence. Ben bugün bayağı baktım. Araya video çekiyorum diye. Bakmayın, daha iyi oluyor. Şarjı bitmesin, kapatayım. Yani öyle. Aklınıza takılan bir soru olur, bir şey olur. Yazın, sıkıntı değil. Her şeyi cevaplarım yani. Abone olun, abone. Abone olun. O önemli. Neden önemli? Oğlum hatta katıl butonu var lan. Orada on liralık var. elli liralık, kırk lira. Bak on lira, kırk lira. Bir de altmış liralık var. Üye olursanız güzel olur. Üye olmayanlar da abone olsun bari yani. Yapacak bir şey yok. Çekiyor. Oğlum bunun şarjı var mı? Neyse. Yettireceğiz bir şekilde. yirmi olduğumu gör, göreceğiniz yani. Bu videoyu da şu an salı günü çekiyorum. Ya bu gece yayınlarım edit biterse ya da çarşamba günü. Yani ayın beşi oluyor galiba. Bugün dördü. Editini hızlıca yapabilirsem, bitirirsem bu gece yayınlayacağım. Bitiremezsem yarın gece yayınlayacağım. Paket geldi. Akur market. Bunu da alayım götüreyim, açarım. Şimdi tam bir tane sipariş atmam lazım. yirmi olmak için. yirmi olunca dört yüz doksan lira bonus veriyor. bin dört yüz bin beş yüz lira falan para alacağız bugün. Fazla uzağa gitmedim çünkü. Yakın paketler geldi. Şimdi onu arıyoruz işte. Dolanıyoruz böyle paket gelsin diye.
Her şeyin tek tek anasını satayım. Burada eldiven var. Ayna var. Burada eldiven yok, ayna yok. <clears throat> Abi fren hiç tutmuyor artık fren ya. Zaten motoru durduran şey ön frendir. Bunu da bilin yani. Bilmeyen varsa motorda sürmesin bence. Motor sürüyorsan bunu da bilmen gerekli yani. Hayatta kalman için. Neyse açarım diğer pakete giderken. Evet arkadaşlar, son sipariş. yirmi olduk. O kadar. Daha atardım da. Hava gerçekten çok soğuk. Bak burnuma bak. Kıpkırmızı oldum. Morarıyor lan burnum. Bak buralarım hep morarmış. Ya morarık gibi. Ah. İçimde içlik var ama hissetmiyorum gibi bir şey. Bayağı soğuk. Temassız teslimat istiyorum da. Allah. Temassız teslimatlar da böyle. Bırakıyorsun gidiyorsun. Kapıya çalacaktım da zaten aşağıdan zile bastığım için geldiğimi biliyor yani. Ay. yirmi olduk. Bin kaç? Bugün bin dört yüz lira falan para kazandık. Uzağa gitmedik bugün. Şarjın da durumu iyi. Bu çok güzel ya.
Oh, kolum acıdı lan. Ben bu saat omzumun üstüne düştüm. Hastaneye gittim. Bir bok yok dediler. Anlamadım yani. Ama efsane bir buçuk haftadır falan. Neredeyse ik- ikinci haftaya gireceğiz. Felaket ağrıyor. E bir şey yoksa ni- niye böyle bak. Bak sikim gidiyordum la, vallahi gidiyordum. Yorumsuz. Dur lan, şey yapmadık. Teslimat noktasına geldim falan demedik. Teslimat noktasına geldim. Tamam. Sipariş teslim ettim dersen direkt giriyor. yirmi olduk. Şimdi işimiz bitti. Bastım molaya, gidiyorum eve. Hop yirmi. Kasamız iki bin altı yüz doksan dört lira. Bu yarın güncellenecek de buna dört yüz doksan lira eklenecek. Bugün altı buçuk saat çalışmışız. bin dört yüz yetmiş bir lira almışız. Daha çalışırdım. Ama hava buz gibi. Benim de ekipmanım yok fazla. Bu koruyucu kolluklar falan filan var ya. Onlar olmadığı için donuyorum. O yüzden gidiyorum eve, yeter bu kadar. Video bu kadar da. Abone olup like atarsanız sevinirim. İyi olur. Haydi görüşürüz. Daha çekeceğim zaten kurye videoları.